İlk Kızılderililerin kökü Orta Asya'ya kadar uzanıyor. Bu sonuca Amerikan Kızılderililerin Altay Kökenleri adlı kitapta varıldı. Kazakistan'ın başkenti Nur-Sultan'da Kazak bilim insanı Adil Ahmetov'un kitapları tanıtıldı.
Kazakistan'ın Milli Kütüphanesi'nde Amerikan Kızılderililerin Altay Kökenleri adlı kitabın tanıtımı yapıldı. Etkinlik Uluslararası Türk Akademisi Başkanı, Kazakistan Devlet Sözcüsü, Kazakistan Eğitim Bakanı'nın yanı sıra Senato milletvekilleri ve davetlilerin katılımıyla gerçekleşti. Amerikan Kızılderililerin Orta Asya ile bağını anlatan kitabı Türk Keneşi Aksakal Meclisi üyesi ve Kazak bilim insanı Adil Ahmetov yazdı. otuz yıllık araştırma sonucu yazılan kitap Türkiye Türkçesine de tercüme edilerek Türkiye'de yayınlanacak.
Енді менің екінші ғылыми арнам Америка оңтүстігінің Мен оны зерттегеніме отыз жыл болды.
Amerika Kızılderililerin Altay Kökenleri adlı eserimin yayınlanması için konu üzerinde otuz yıl boyunca araştırma yaptım.
Бүгін екі жүз сексен беттік кітаптың тұсауы кесілді.
Bugün de iki yüz seksen sayfadan oluşan bu kitabın tanıtımı yapıldı.
Бұл кітап Түркияда да шығып жатыр түрік тілінде.
Bu kitap ayrıca Türkiye Türkçesine çevrilerek Türkiye'de de yayınlanacak.
Ғылыми арнам Америка оңтүстігінің Алтайлық. Мен оны зерттегеніме отыз жыл болды.